Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere nasıl bedavaya Rust skin alabileceğinizi göstereceğim. Bir önceki videonun üzerinden tam bir yıl geçti ve bir yıl sonra yenilenmiş haliyle karşınızdayım. Ve şu anda eğer bu videoyu izliyorsanız skinleri alabilirsiniz. Önceki videomda etkinlik bitmişti ve beklemenizi söylemiştim. Bu videoda şu anda etkinlik devam ediyor. on altı Mayıs'ta başladı ve yirmi Mayıs'ta sona erecek. Yani ortalama olarak iki gününüz var. iki gün içerisinde aldınız aldınız, alamadınız bir yıl daha beklemeniz gerekiyor. Açıklama kısmında vermiş olduğum Facepunch'ın resmi sitesine tıklıyorsunuz ve giriyorsunuz. Yukarı kısımda bulunan Connect Accounts'a tıklıyorsunuz ve Steam ile giriş yapıyorsunuz. Eğer bunları nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bir önceki videomu izleyip öğrenebilirsiniz. Sonrasında yukarı kısma tekrar çıkıyorum ve Twitch Drops'a tıklıyorum. Aşağıya doğru iniyorum ve burada görmüş olduğunuz tüm skinleri alabiliyorsunuz. Bunlar yeni skinler ve gerçekten güzel skinler. Hemen şapkadan başlayalım. Cap'in üstüne tıklıyorum. Buraya geldikten sonra herhangi bir canlı yayını izleyebilirsiniz. Ben bu akşam canlı yayında olacağım ve yirmi Mayıs'a kadar canlı yayın hiç kapanmadan devam edecek. Bazı yayıncılar kapattığı için unutabiliyorsunuz. Bunun önüne geçmiş olacağız bu şekilde. Canlı yayına tıklıyorum. Canlı yayını arka planda tutabilirsiniz. Sesini kapatabilirsiniz, kalitesini düşürebilirsiniz. Fakat yapmamanız gereken tek bir şey var. Videoyu durdurmak. Videoyu durdurduğunuz anda etkinliğe devam edemezsiniz. Bunları yaptınız. Peki hangi kademedeyim, nasıl öğreneceğim derseniz de sağ kısımda bulunan kanal ikonumuza tıklıyoruz ve burada drop ve ödüllere tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi önceden aldığım skinler ve şu anda almaya çalıştığım skinler gözüküyor. İlk önce bunu alacağım, sonrasında bunları kilitlerini aça aça almaya çalışacağım. Bunları tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Tekrardan Facepunch'ın sitesine dönüyoruz ve Connect Accounts'a tıklıyoruz. Sizde yazacak olan şey kaybolan dropları check up yap, kontrol et yazacak. Siz buna tıklıyorsunuz ve Steam hesabınıza girip buradan profil, envanter ve görmüş olduğunuz gibi skinlerin hepsi gelmiş olacak. Bu videomda bu kadardı. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ya da yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa Discord adresime katılıp sorabilirsiniz veyahut yorumlarda yazabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz videolar olursa aynı şekilde YouTube yorumlarında kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.